Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda sizlerle bu güzel güllerden reçel yapmayı düşünüyorum. Gülleri topladık. Tek tek bu şekilde ayıklıyoruz. Çok güzel reçeli oluyor. Sizler de umarım bu şekilde yapıyorsunuzdur. Yapmanızı da tavsiye ederim. İyice yıkayacağız gül yapraklarını. Limon suyu içerisinde sabaha kadar bekleteceğiz. 10-12 saat bekletmeniz yeterli. Gündüzden yapıyorsanız akşama reçeli hazırlayabilirsiniz. Yarım limon suyu veya bir tane limon suyuyla bu gül yapraklarını ovacağız. O şekilde bekleteceğiz. Sabaha kadar beklemiş olan güller tencerenin içerisinde suyu kaynatacağız. Tencerenin içerisine biraz su koyduk, kaynattık. Şimdi gül yapraklarını koyuyoruz. Biraz kaynattıktan sonra süzerek şekerli su kaynattığımız tencereye alıyoruz. Haşlamış olduğumuz gül yapraklarının suyunu şerbet şekerli su kaynattığımız tencerenin içerisine alıyorum. Gül yapraklarının birazını da ayırıyorum. Bir avuç kadar ayırıyoruz. Ayırdığımız bir avuç olan gül yaprağını şimdi şekerli şerbetin içerisine bırakıyoruz. Diğerleri artık atılacak çünkü çok fazla geliyor. Reçelimiz kıvamını alana kadar kaynayacak.
Koyuluk durumuna göre bakıyoruz. İçerisine limon tuzunu atıyoruz. Çay tabağına alıyoruz. Hem kıvamına bakıyoruz hem ekşiliğine bakıyoruz. Rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet, sağlıkla tüketmek dileğiyle kavanozlara, kaselere alabilirsiniz arkadaşlar.